Merhaba. O kadar sıcak ki. Yani nefes alamıyoruz gerçekten. Ay, yani bir kap su koyuyoruz, hayvanları gördükçe yemek veriyoruz. En çok onları düşünüyorum, üzülüyorum. Özgür merdiven yapıyor sıcakta. Bayağı genişledi burası. Yerimiz vardı. Onları daha minder e, attım onları hep dışarıda kaldığı için. Kediler de yazık. Veriyoruz ama yemek hala miyavlıyor. Bu, bu çok miyavlıyor. İşte burayı böyle yaptım. Çok tatlı bir yer oldu. Birkaç tane gerçekten lavantaya gelmiyor şeyler. E, sinekler. Tabii sıcak olduğu için çok fazla sinek var. Şöyle bir tane. Elimizden geleni yapıyoruz ama dediğim gibi kapının tatlılığını hatırlıyorsunuz. Çok güzel bir kapıydı bu. E, işte ustalar, onların vakitleri de olmuyor, denk gelmiyor bir türlü. Dolap kapaklarını yapamıyorlar. Ondan sonra e, bir sürü şey eksik kalıyor. Biz elimizden geldiğince kendi kendimize. Şimdi aşağıyı bitirdikten sonra üst katı hatırlıyorsunuz. Evin e, dışına giydirme yapılacak. E,
Dönelim mi?
Günaydın. Günün en sevdiğim saati bu saat. Domates toplayacağım biraz kahvaltıya. Bir iki tane biber.
Çok bir sürü acı biber var. Ben acı biberi de çok seviyorum. Benden başka hiç kimse yemez evde. Bunları da öğlen vakti. Bunlar genelde kahvaltıda yenilen kıl biber tarzı. Şöyle incecik oluyor. Şöyle alayım. Hı. Neredesin? Şöyle şöyle minnacık ince ince biberler. E, kurt demişim, karıncalanmıyor. Şöyle hafif lekeler çıkıyor bazen toprakla alakalı. Bu sene de o kadar da gün, güneş oldu. Domateslerin henüz yeni yeni kızarmaya başladılar. Öf, yabani otlar hiç bitmiyor. Buldukça koparmak gerek. Şu küçük. Ben buraya bütün inşaattan çıkan molozları daha önce atmıştım. Atlas karnı acıktı mı? Hadi gel karpuz, kavun peyniri yiyelim. Hı? Sen. Hmm.
Anne, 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 aç.
Dökse. Evet, buraya on yıl önce geldiğimde iki tane dede vardı. Bir, birisi yani seksen yaşında dedelerdi, yani yaklaşık birbirlerine yakındı yaşları. Ee, birisi uzun boylu, o hep mavi gömlek giyiyordu, Şiko dede. Diğeri de pembe gömlek giyiyordu her zaman. Ee, Kazım Karabekir'in askeriymiş. O yüzden adı Asker kalmış onun. Asker dede. E, artık Kazım Karabekir'in askeri olduğuna göre yaşında siz tahmin edebilirsiniz.
Ee, işte geldiğimizde bunlar ikisi gidiyordu. Şiko dede işte kim kaçak kuyu vurduysa, kim ne bileyim bir ağacı kestiyse filan hemen şikayet ediyordu. Duyarlı birisiydi. Ee, ama çok konuşuyordu, böyle kendi kendine de konuşuyordu. Hani biraz Alzheimer var gibiydi. Çok tatlılardı. Burası deyince aklıma ikisi geliyor. Bir kez ben hatta Instagram'da paylaşmıştım. E, portresini çizmiştim asker dedenin, küçük ufak pembe gömlekli olanın. Oturdu, poz verdi. Çok tatlıydı. Geçen sene vefat etti onlar. Şu karşıdaki yerler orman gibiydi. Ağaçlar o kadar çoktu ki. Asker dede geliyordu, yani seksen yaşında dede. Onları, kuruyan kavakları baltayla kesiyordu, elektrikli alette değil. Biz böyle şaşkınlıkla izliyorduk. Maalesef zamanla o ağaçlar bitti. Tabii biz yeşillendirdik birazcık. Bu da benim çok sevdiğim komşum. Bu sene vizeden dolayı biraz geç geleceklermiş. Bahtişen abla, buradan ona çok çok sevgilerimi sunuyorum. Ee, bir türlü denk gelemiyorum. Akrabaları sürekli gelip bakım yapıyorlar. Dedi ki ben bana bahçede biraz gösterir misin? Anca bu kadar gösterebileceğim canım ablacığım. Seni çok seviyorum, öpüyorum buradan. Onlarla burayı aldığımız zaman gerçekten buralar sadece bir park alanıydı. Yamaçtılar. E işte e, kepçe geldi, şekillendirdik. İşte onlar kendi zevklerine göre şekillendirdi. Biz birazcık daha basamaklı istedik. Gerçekten çok ciddi emek harcadık. İbrahim amca inanılmaz çalışkan bir insan. O videolarımda da var onlar zaten her yerde, her şekilde. O hani beyaz saçlı bana yardım eden, Özgür'e yardım eden çatı yaparken abilerimiz geliyordu. Onlardan birisiydi. Sağ olsun. Burayı da cennete çevirdi. Yol yaptı işte kendi, sonra daha sonra buraya belediye otobüs durağını koydu. Bu cevizleri işte halk ekti kullanıyorlar. O çardak yaptı. Üzümlerine bak. Ne kadar güzel. Üzümlerinizi görüyor musunuz? Sizi çok özlüyorum ben. Üzümleriniz harika görünüyor. İnşallah yakın zamanda sizleri görmeyi çok istiyorum. Siz buranın bir parçasısınız benim için. Çok sevdiğim bir aile, aile dostumuz. Her videomda varlardı. Ne yapsam Bahtişen ablam gelip bana yardım ederdi. Bu sene işte meyvelerimiz yok ama onun üzümlerine bakar mısınız? Ne kadar çok üzümü var. Bir an önce gelin beraber bu üzümlerinizi yiyelim. Pekmez kaynatalım. Sırayla pekmez kaynatıyorduk. Geçen seneki pekmezimiz bulanık oldu Bahtişen abla. İnşallah bu sene daha güzel olur. Herhalde toprağımızla ilgili bir sorun olduğunu düşünüyorum. Bunları ben tuzlayıp da seviyorum da.
Ne kadar güzel bir çardak olmuş. Akrabaları ilgileniyor burayla. Onlar da çok güzel ilgileniyorlar. Kuruyan her göl gibi burada da küçük bir göl var. Lütfen burası dolsun. Çok isterdim buranın dolmasını. Burası aslında tarihi bir yer. Bir sit alanı e, ilan edilmiş. O yüzden yıkılmıyor ama maalesef gölümüz yok. Ben geldiğimden beri bir on on iki yıldan beri bir göl göremiyorum. Çok tatlı bir cami var. Harika. Yemyeşil. Ve de e, böyle sevimli bir aile. E, Yaşar abla oturuyor burada. Erzurumlular. Bu arada bu asker dede, Şiko dede buraya ilk gelen dedelermiş ve buradaki yaşayan herkes Erzurumlu geneli. E, Ardahanlı da var tabii ki. Onun çocukları, torunları hepsi zamanla burada iş edinmişler. Yani bayağı da başarılı olmuşlar. Onlar burada kaldı. Diğerleri şehirde oturuyor, çok çocukları. Yaşar abla da Erzurumlardan bir tanesi, oradan gelenlerden. Yani kadın e, yani böyle yürüyemiyordu çok fazla ama elinde fıtık vardı, ameliyat olmuştu, kalbinde sıkıntı oldu. Ona rağmen <laughs> burayı yaptı. Yani bu taşları etraftan toplaya toplaya şöyle kendisine evin önüne sur yaptı diyeceğim. Bu inanılmaz bir şey, inanılmaz bir güç. Yani bir taş ustası gibi. Yani altmış yaşında herhalde vardır. altmış küsür belki de. O yaşına rağmen şu yaptığı surlara bakın. Yaşar ablacığım. Asker dedenin oğlu. Çok benziyor. Aynı buna benziyor. Yetişen bitki badem. Hmm, domateslerine, mısırına ne güzelmiş. Şöyle bir bahçe işte. Üzümleri. Üzüm her yerde yetişir, kayada. İşte cevizler çok rüzgar olduğu için bu şekilde olmuşlar. Şey, yaprakları delik delik olmuş. Domatesler yavaş yavaş çıkmaya başlamış. Valla bravo. Burası çöp atılan, gübre atılan atıl bir alanken böyle hani bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur dedikleri aynen böyle bir şey.
Ortak bir deneyime dönüştür. Arkadaşlarınla birlikte.
Ben de ne yapayım? Bir bahçe klasiği. Kıymalı makarna yapacağım. Kıymalı, yoğurtlu, sarımsaklı yoğurtlu. Yanına da güzel bir salata yaparım. Çoban salata. Çocukların burada en sevdiğimiz sıcakta menü bu. Karpuz. Bu sefer bir de kek yapacağım yine. Geçen gün yaptığım çok güzeldi. Şeyli kek. Neydi onun adı? Ee, çikolatalı kek yapayım. Hadi bakalım. Evet, burada bir yakışıklı var, biskolata erkeği.
Kaşıklar.
Sıcak.
Ben kahveyi alacağım.
Her yeri.
Gele.
Böcek sırrımı da çek.
Gülseydin.
Hı?
Bahçenin en yakışıklısı sensin. Farkında mısın? Şu güzellik, şu endam, boy, poz.
Hatırlamıyor musun biz geldiğimiz zaman bahçeye?
Bayağı tamamlandı merdiven. Arkası seviniyor orada. <laughs> Çok da güzel oldu. Bu çok gerekli bir merdivendi. Evet, günaydın. Merdiven bitti. Kaplaması kaldı. Onu da daha sonra yapacağız tabii ki. Aa, çok güzel oldu. E, şuradan aşağı inmek de zor. İşte en altı da taşlardan güzel bir iki basamak daha ekleyecek. Hava bugün çok soğuk. Etrafta çıkan bütün taşları buraya doldurduk. Yani yukarıdan çıkıp götürmek zordu. Her şeyi kendimiz yapıyoruz. Bu da çok güzel bir şey yani. Daha verimli kullanıyoruz. Çıkan bütün taşlar, moloz yığınları falan doldurduk. Böylelikle bir merdiven oldu. Buna benzer alanlar yine yaptık. Onlara da beton dökeceğiz işte. Biraz evet bir günümüzü alıyor falan ama sonuçta güzel, kullanışlı, upuzun bir merdivenimiz oldu.